Ediyoruz. Biz Yalçıner'i uğurlarken ODTÜ Jeoloji Mühendisliğinden Profesör e, Sayın Ali Koçyiğit ile birlikte devam edelim. Sayın Koçyiğit, e, bin dokuz yüz yirmiden itibaren baktığımızda aslında beşinci büyük deprem, ki en büyük deprem e, dokuz buçuktu ve Şili'deydi. E, bu depremlerin hemen hemen hepsinin Pasifik bölgesinde gerçekleşmesi nedeniyle de ateş çemberi denilir açıkçası bölge için. Bu nedenle özellikle Japonya'da depreme duyarlılığın üst safhada e, olduğunu görüyoruz. E, görüntülerde de izlediğimizde gerçekten etkisi e, oldukça büyük bir deprem ama e, dileriz ki can kaybı çok fazla olmaz. Ama ya Türkiye'de olsaydı sorusu akıllara geliyor. Siz bu soruya nasıl yanıt verirsiniz, ya Türkiye'de olsaydı sorusuna, ya da böyle bir ihtimal var mıdır diyelim.
Şimdi e, Türkiye'de bilebildiğimiz bin altı yüz altmış altı depremi dışında onu çok bilemiyoruz ama o depremin e, sekiz nokta sekiz belki sekiz nokta dokuz büyüklüğünde olabilir. Fakat son yüz yıl içerisinde bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremi sekiz nokta sekiz olarak e, literatürde geçer büyüklüğü. Ancak e, şu çok iyi bilinmeli. Şimdi bu Türkiye'deki büyük depremler, yani yedi buçuk sekiz büyüklüğündeki depremlerin kaynağı ne oluşturan fayın geometrisi ile Japonya'da bugün yaşanan ve son dört yüz yılda yaşanan sekiz büyük depremin kaynağı farklı. Orada konuşmamızın başlangıcında anlatmaya başla-, çalıştığım gibi Türkiye'de e, fayla ayrılan kütleler yaklaşık düşey bir düzlem etrafında böyle yatay yönde hareket ediyorlar. Örneğin Anadolu, e, İç Anadolu'nun bulunduğu kesim Karadeniz'e göre batıya doğru yatay yönde hareket ediyor. Yani hareket yatay. Burada düşey hareket e, aşağı yukarı bir bölü otuz oranındadır. Yani otuz metre ya da hareket varsa bir metre düşey atıma e, yol açmaktadır. Halbuki buradaki kaynağa dikkat edersek burada hareket tam tersine. Japonya'nın bulunduğu kesim e, doğuya doğru e, eğik bir düzlem üzerinde, yani fay üzerinde, deprem kaynağı üzerinde yukarıya hareket etmekte. Dolayısıyla bu yukarı aşağı hareket sırasında şey bir e, değiştirme söz konusu. Onun için bu iki kaynağı bir defa kesinlikle birbiriyle karşılaştırmayalım. Ancak hangi depremle? bin dokuz yüz doksan beş Kobe depreminin kaynağıyla e, bizdeki depremin kaynağını karşılaştırabilirsiniz. Şimdi bu bağlamda e, bu bölgede az önce bahsettim, beş yüz elli kilometreye yakın yüzey kırığı oluşmuş. Bu e, kırılma daha devam edecektir. Bu e, aşağı yukarı kuzey yirmi yirmi beş derece doğu, yani kuzey, kuzeydoğu, güney, güneybatı, yani Filipinlere doğru ya da kuzeydoğu ucu e, Kurile doğru kıyı boyunca bu o zayıf hat boyunca devam edebilir. Oradaki fayları tetikleyebilir. Ama onun dışında e, uzak bölgelerde, hele hele Türkiye gibi dokuz bin kilometre uzaktaki bir bölgede, bölgedeki bir fayı söz konusu olmayacaktır. Onun için bu iki şeyi e, birbirine karıştırmayalım. Genellikle Türkiye'de halk arasında çok e, ve e, aynı zamanda siz yayıncılar arasında yapılan bir hata var. E, o da şu, işte Japonya'da e, yedi büyüklüğünde ya da üstünde bir deprem olduğu zaman herhangi bir şey olmuyor ya da çok az risk kayıp oluyor. Türkiye'de beş büyüklüğündeki bir deprem önemli miktarda riske, yani kayba, maddi ve can kaybına neden oluyor. Evet, bu doğru. Bu kısmı doğru. Sadece bunlar ama nedeni e, Türkiye'de bunun bilinmemesiyle ilgili değil. Türkiye'de bu konuda yetişmiş uzmanların bulunmamasıyla ilgili değil. Bu tamamen Türkiye'deki halkın deprem konusunda daha, daha geniş anlamda afet konusunda, çünkü taşkınlar da bizde çok ciddi e, kayıplara yol açıyor. Bu konuda halkın yeterli eğitilmemiş olmasıyla ilgili çok kısa bir anım anlatacağım. Çok kısa. bin dokuz yüz doksan dokuz Kaynaşlı depreminin hemen ertesi sabahı e, deprem yüzey kırığı, e, deprem fay hattı bir evin altından geçti. Ev tamamen yıkıldı. Sabahleyin oraya geldiğim zaman e, o evin yıkıntıları temizlenmiş, oradaki açılan yarıklar doldurulmuş, temel atılmak üzereydi. Bunu yapmamalarını rica ettiğim zaman e, bana e, her şey e, işte e, Allah'a kalmış dendi. Ama ben de dedim ki Tanrı size akıl vermiş, bunu kullanın, bundan sonra kullandıktan sonra bana dönün diye. Yani bilinç düzeyini anlatma açısından. Şimdi buradaki deprem Japon halkında herhangi bir paniğe aslında yol açmadı. Çünkü Japon halkı deprem olduğu zaman e, ne yapabileceğini, depremden önce ne yapacağı konusunda bilinçli. Daha orada orta öğretim düzeyinde doğal afetler konusunda, özellikle de deprem konusunda örgün eğitim var. Halbuki Türkiye'de daha bu örgün eğitim ancak İstanbul çevresinde, Marmara çevresinde birkaç okulda e, örnek olarak başlatıldı. Dolayısıyla Türkiye'de afetler konusunda örgün eğitim gerekir. Örgün eğitim öğretim. Bu ne demektir? Ortaokul, ilkokul düzeyinde doğal afetler konusunda zorunlu derslerin verilmesi gerekiyor. Daha insanların, e, bireylerin e, en iyi, en hızlı öğrenme yaşı olan ilk ve ortaokul düzeyinde bu doğal afetler konusunda zorunlu olarak eğitilmesi gerekiyor. Ancak buradan gelen insanlar bilinçli olabilir. Dolayısıyla depremden sonra yapacağımız işler azalır. Çünkü depremin etkisinden etkilen, az etkilenebilmek için Bizim depremden önce gerçekten yapmamız gerekenleri yapmamız gerekiyor. Bunun başınca, başında da deprem konusunda, afetler, diğer afetler konusunda eğitimli toplum olmamız gerekiyor. Bu birkaç seminerle ya da birkaç konferansla ya da bu olaylar olduğu zamanlarda birkaç haftalık konuşmayla çözümlenecek bir sorun değil.
Hayati bir konuda biraz daha duyarlı olmamız gerektiği kesin. Sayın Koçyiğit, biraz
Kesinlikle.